Aşı çalışmaları yakından takip ediliyor. Yeni haberler gelecek mi diye tabii ki herkes meraklı haber bültenlerini ya da sosyal medyada haberleri takip ediyor. Kovid on dokuz aşı çalışmalarında faz üç aşamasına geçildi ve aşı ilk defa İstanbul Cerrahpaşa ve yine Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde uygulanmaya başlandı.
Koronavirüse karşı en ön cephede savaşan sağlık çalışanları bu kez de aşı denemelerinde gönüllü oldu.
Göndermiyoruz.
Aylardır çalışmaları devam eden Kovid on dokuz aşılarında faz üç çalışmalarına başlandı.
The new tests were funded by the U S government and the National Science Foundation and conducted by researchers.
İstanbul'da Cerrahpaşa ve Marmara Üniversitesi Tıp Fakültelerinde aşının ilk dozu sağlık çalışanlarına uygulandı.
Pandemiyle mücadelede umudumuzu yeşerten aşı çalışmalarıyla ilgili Çin menşeli aşının faz üç çalışmasına Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde başlıyoruz.
Aktif bir hastalık olup olmadığını kontrol ediyoruz. Kanından da e, aldığımız örneklerle daha evvel sessiz geçirip geçirmediğini e, ortaya çıkaran antikorlarına bakıyoruz. Eğer bunların hepsi negatifse gönüllümüzü e, aşıya alıyoruz.
Yapılan çalışmalara göre koronavirüsle mücadelede özellikle immün sisteminin üst seviyede olması gerekiyor. Yapılan aşıların immün sistemini güçlendirmesi bekleniyor. Aşı yapılan sağlık çalışanları yan etkilere karşı sürekli takip edilecek.
Tabii ki bu Türkiye'nin ve dünyadaki olan bir bu belanın gitmesini bir an önce istiyoruz. Ben hocama ve Sayın Dekanıma da sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum.
Tetkiklerini güvenli bir şekilde yapacağız.